Merhaba arkadaşlar, ben Oğuzhan. Bugün görmüş olduğunuz gibi e, Oğuz Bey karşınızda vlogdayım. Evet, evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi şu anda vlog çekiminde uğraşıyorum arkadaşlar. Şu şekilde şöyle dursun. Heh. Şu anda e, YouTube sayfasındayım. Ha, tamam. Bir anda yirmi altı abone gibi gördüm, yirmi abone şaşırdım tabii, kalbime iniyor bir anda. Bir günde beş abone, altı abone. Arkadaşlar e, sesim geliyordur umarım. E, şöyle dursun. E, evet, vlog çekeceğim biliyorsunuz. E, bu vlog için bir ön video diyebiliriz. E, ha, vlog için ön video diyebiliriz arkadaşlar. E, çünkü ön video. E, ama vlogda tabii ki de yüzümü şu maskeye çıkarıp e, çekeceğim. E, şimdi size yüz yok. No yüz. E, çoğunu sanıyorsunuz zaten beni ama e, bir vlog yüzü vlog çekmek isterim tabii ki de abonelerle beraber için. Şu görmüş olduğunuz arkadaşlar sayfada yirmi abone görüyorsunuz. Ben yirmi beş abone olduğumda bir vlog çekeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz bu için e, acele edebilirsiniz istiyorsanız çünkü e, yirmi beş abone vlog gelecek. beş abone var sadece. beş, son beş. Arkadaşlar bu kadar, başka diyeceğim bir şey yok. Evet, çok fazla nefes alamıyorum bunun için. Öleceğim şimdi de. Arkadaşlar bu kadar, e, vlog çekimi bitti. Vlog değil aslında. Ön, ön vlog çekimi bitti arkadaşlar. E, bunu atacağım, duyuru yapayım dedim. E, yirmi beş abone vlog gelecek. Kendinize bakın arkadaşlar. Aynı zamanda arkadaşlar aynı zamanda e, Outlast'ın e, videosu da gelecek arkadaşlar. O Outlast videosu gelecek. Evet, Outlast videosu gelecek arkadaşlar. E, Alien Isolation gelecek. E, kulaklığımı bekliyorum. E, Logitech'in kulaklığını size bahsetmiştim önceden de. E, izleyen bilir. E, o gelince e, Alien Isolation'a başlayacağım arkadaşlar. Battlefield üçün devamı gelecek. E, Outlast'ın devamı gelecek inşallah. E, Outlast tam söz vermiyorum ama Alien Isolation kesinlikle bu hafta gelecek arkadaşlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.